Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle karışık bir kızartma yapacağım arkadaşlar. Böyle ufacık minnacık patlıcanlar almıştım. Bunları böyle alacalı soydum pijamalı şekilde. Ee, şimdi de böyle tuzladım bunları. Böyle ikiye bölüyorum onları. Ondan sonra güzel kızartacağım. Başka şeyleri de kızartacağım arkadaşlar. Biber, patates. Böyle daha ufaltmayacağım. Bu şekilde kızartacağım. Her tarafları güzel kızarsın diye. İçi de iyi pişsin. Tuzladım. Tavamda ocağa aldım. İçine sıvı yağ koydum arkadaşlar. Altını da açmıştım. Bu güzel kızmış. Güzel. Şimdi bunları böyle diziyoruz. Kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, izleyenlerin çoğu arkadaşlar abone olmayanlar, lütfen abone olmadan geçmeyin. Ee, size de bir zararı yok arkadaşlar. O yüzden lütfen abone olmadan geçmeyin. Abone olmak, beğeni yapmak, yorum yazmak hepsi bedava. Bunlar bu şekilde kızarsın. Ben de diğer malzemelerimi ayarlayayım. Şimdi patlıcanlarımı çeviriyorum. Bakın kızarmışlar. Güzel. Karışık bir kızartma yapacağım. Soslu böyle. Üzerine domates sosu yapacağım arkadaşlar. Beğenirseniz mutlu olurum. Videomu paylaşırsanız sevdiklerinizden, tanıdıklarınızdan da çok sevinirim arkadaşlar. Tekrar bu taraflarını çeviriyorum. Burası, bu tarafları biraz daha kızarsın. Çok güzel kızardılar arkadaşlar. Bunlar böyle biraz daha kızarsınlar. Bunları alıp patatesleri koyacağım arkadaşlar. Şimdi bunları alıyorum. Bu şekil. Tuz atmıştım zaten. O yüzden tuz atmayacağım.
Şimdi patateslerimi koyuyorum arkadaşlar. üç tane patates koydum. Bu şekilde bayağı kalın doğradım. Bir tane de kabak. Yani onları da bu şekilde doğradım arkadaşlar. Çok ince istedim. Çünkü patlıcanlar farklı, büyük yani. Eşit olsun diye büyükleri, kalınlıkları. Bunları da beraber kızartacağız arkadaşlar. Lütfen beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan hiç geçmeyin. Eğer tanıdıklarınız, bildikleriniz, sevdikleriniz varsa paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Çocuğunuzun telefonu varsa onu abone ederseniz eşinizin, eltinizin, komşunuzun çok mutlu olurum. İzlerseniz de sevinirim. Çünkü zamanı doldurmaya ihtiyacım var arkadaşlar. Zaman, yani saat zamanını dolduramadık hala. O yüzden destek olursanız mutlu olurum. Bunları da karıştırıyoruz. Bunlar da güzel kızarsın. Bunun tuzunu atmadım da arkadaşlar. Tuzunu burada atacağım. Böyle bu şekil. Biraz daha kızarsınlar. Tuzumu da atıyorum. Az bir tuz attım arkadaşlar. Çok atmadım. Çok güzel kızardılar. Bunları alacağım. Şimdi biber koyacağım arkadaşlar. Biberlerimi de hazırladım. Şimdi de buraya yeşil biberim, kırmızı biberim var. Böyle köy biberlerim var. Bir de kıl, pul biberi de var arkadaşlar. Bunları da güzel kızaracak. Bunları da bir karıştırdım arkadaşlar. Şimdi onlar da güzel kızaracak. Bunu da böyle güzel ayarladım. Patlıcanlar kenarına, patates, kabak ortaya. Üzerine de biberleri getireceğim. Lütfen beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Abone tuşuna basmadan, beğenmeden geçmeyin. Ee, yorumda yazarsanız mutlu olurum. Nereden yazdığınızı da yazarsanız, izlediğinizi de yazarsanız sevinirim. Şimdiden de herkese teşekkür ediyorum ve rica ediyorum izlemeniz için ve abone olmanız için. Bunlara da tuz atıyorum. Yine az bir şey tuz atıyorum. Çok atmıyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Güzel kızardılar. Eskiden biber kızartırdık. Ne kadar lezzetli olurdu vallahi. Çay toplamaktan gelirdik tarladan. Ee, biber kızartırdık, salata yapardık. Yemeğimiz öyle öğlendi. Çok hoşumuza giderdi. Çok severdik. Ama o kadar lezzetli olurlardı ki şimdi hiç öyle lezzet yok arkadaşlar biberlere. Şimdi bunları tabağıma alıyorum. Böyle patlıcanların üzerine, patateslerin üzerine alıyorum. Üzerine de sos yapacağım. Domatesle. Gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi tavamı buraya aldım. Daha yağ kullanmadım içine. Yağ, yağ koymayacağım içine. O yağ yeterli. Domateslerimi de doğradım. Onları da içine alıyorum. Bunları güzel bir, buna da az bir şey tuz atıyorum. Güzel kapağını kapatacağım. Pişsin. Bunun içine sarımsak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Acı biber de koyabilirsiniz. Ama ben acı biber koymadım. Çünkü o kıl biberlerim çok acıydı. O yüzden buraya acı koymuyorum. Kapağını kapatıp güzelce pişmesini sağlayalım. Sosumuz da pişti arkadaşlar. Domates sosumuz güzel. Bu, bu kıvamı yeter. Biraz daha hafif sulu kalsın. Şimdi bunu kızartmamın üzerine alacağım. Bu şekil. Bunu sarımsaklı da yapabilirsiniz. Üzerine yoğurt da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bizim evde yoğurtlu pek gitmiyor. Bu şekil daha çok seviyorlar. Bu şekil. Kızartmamız hazır arkadaşlar. Soframız da hazır. Buyurun gelin yiyelim. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Lütfen rica ediyorum. Abone olmadan geçmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.